Yine boşa çıkaracak. Bu millet size yetkiyi verip de terör örgütünü destekleyecek bütçe yaptırmaz. Buna müsaade etmez. Siz hala bunu öğrenemediniz. Sayın Özel, kentsel dönüşümle alakalı ne İzmir'de ne de Türkiye'nin başka ilinde bekleyen hiçbir dosyamız yok. Şunu net söyleyeyim, şunu net söyleyeyim ki İzmir'de hem Büyükşehir Belediyesi'ne, Bayraklı Belediyesi'ne, vatandaşlarımız için, milletimiz için yapılması gereken her türlü desteği vereceğimizi söyledim. İşte şimdi Yüce Meclis'in çatısı altında depremle alakalı, kentsel dönüşümle alakalı bize kim geliyorsa ona yardım edeceğiz. Kimseyi ayırt etmeyeceğiz. Şimdi biz millete hizmet etmek için ben 81 ile gitmiş, 350'den fazla ziyaret etmiş bir bakan olarak söylüyorum. Hakkari'ye de gideriz. Şırnak'a
Açalım Sayın Bakan tamamlasın.
de, İzmir'e de gideriz ve mücadelemizi milletimiz için veririz. Ve şimdi Sayın Özel, Sayın Özel, Sayın Özel, size 20 yıldır, 20 yıldır Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde 20 seçimdir, 20 yıldır boyunuzun ölçüsünü veriyoruz.
Sayın Bakan, süreniz doldu ama.
Bir 20 yıl daha vermeye Allah'ın izniyle milletimizin destekleriyle devam edeceğiz.
Teşekkür ediyorum. Evet Sayın Bilgin.
At, at, at.
Evet. Arkadaşlar müsaade eder misiniz? Bir müsaade edin çek. Oturur musunuz yerinize? Müsaade edin bitirse, soru işlemindeyiz siz. O...